Merhaba gençler. Bugün 9. sınıf MEB kitabının sayfa 137'yi çözeceğiz. Yine birlikte küçük küçük hatırlatmalar yapacağım. Başlayalım. Kümesin elemanların kaç tanesi denklemi sağladığını bulunuz. Bu tarz ifadelerde önce ne yazılıyordu? X yazılıyordu. Sonra Y yazılıyordu hatırlarsanız. Peki ben X yerine 0 yazarsam, bakın 2 çarpı 0 artı 3y. Hatta y yerine de ne yazacağım? 4 yazacağım. Sağlıyor mu, sağlamıyor mu? Buna bakıyoruz. Bakın 0 artı 12, 12 eşit. O yüzden bu sağlıyor diyoruz. Peki gelelim buna. 2 çarpı x gördüğüm yere 1 bölü 2, y gördüğüm yere 3 yazıyorum. Bakalım 12 eşit olacak mı? 1 artı 9, 12'ye eşit olmuyor. X yerine eksi 1 yazacağım. 2 çarpı eksi 1 artı 3 çarpı 5 ne yaptı? 15 eksi 2 ne yaptı? Eksi 13 yine 12 eşit değil. Bu da sağlamadı. Pardon, artı 13 12 eşit değil. 2 çarpı 5 artı 3 çarpı 2 bölü 3 bakalım 12 eşit olacak mı? Bakın gördüğünüz gibi ne oluyor? 12 eşit oluyor. Bunda sıkıntı yok. X yerine 3, Y yerine 2 yazacağım. 2 çarpı 3 artı 3 çarpı 2 eşittir 12. 6 artı 6 12. Bu da sağlıyor. Peki devam. Denklem sisteminin çözüm kümelerini bulunuz demiş. Şimdi bu tarz sorularda çözüm kümesini nasıl bulacağız? Ya x'i yok edeceğiz ya y'yi yok edeceğiz. Bakın alt alta topladığım vakit, burada daha kolay. Alt alta topladığım vakit, bakın eksi 5x ile 2x'i toplarsam ne olur? Eksi 3x. Artı 3y eksi 3y birbirini götürdü. 0 oldu. Burada ne geldi topladığım zaman da? 6. Peki eksi 3x 6'ya eşitse, eksi 3x 6'ya eşitse x ne olmalı? Eksi 2. Peki x'i bulduk da diğerini nasıl bulacağız? Bakın ister x'i getirip burada yazın, ister burada yazın. Hiç önemli değil. Bakın eksi 5 çarpı eksi 2 artı 3 çarpı y eşittir 22. 10, 12, y kaç çıkıyor? Bu işlemi çözdüğünüz zaman y kaç çıkıyor? 4. İsterseniz de burada yerine yazın. Ben bir tanesini de iki de kez göstereceğim. Yani 2 çarpı şurada x yerine eksi 2 yazarsam sağlamak zorunda zaten. O ortak olandır. Eksi 4 karşıya attım 12. 12 eşittir 3y. Bakın y yine ne çıktı? 4 çıktı. Peki burada ise Bakın alt alta toplayınca ya da çıkartınca yok olmuyor. Peki ne yapalım? Hazır işaretleri ters olanları yok edelim. Nasıl yok ederim? Burayı komple 5 ile çarpacağım. Burayı da komple 3 ile çarpayım ki bakın hem eksi 15b'yi hem de artı 15b'yi oluşturalım. 35a eksi 15b eşittir 50. 3 ile çarpıyorum. 6a artı 15b eşittir eksi 9. Bakın alt alta toplarsam ne oluyor? 41a eşittir 41. Bakın a'yı kaç bulduk? 1. Denklemde götürüp bir tanesini de yerine yazıyorum. Buraya 1 yazarsam 2, eksi 5, b'de kaç çıkıyor? Eksi 1 çıkıyor. Bu kadar. Bakın burada yine ister paydayı eşitleyin, isterse yani bizde hani direkt y'leri ya da x'leri yok edebilirsiniz. Mesela bakın yine y'nin işareti artı ve eksi. 3 ile çarparsam y olur, 2 ile çarparsam eksi y olur. Bakın bu sefer de burayı 3 ile çarpacağım. Tabii 3 ile çarpacağım derken hem bunu, hem bunu, hem bunu çarpıyorum. Burayı da 2 ile çarpacağım. Bakın ne oluyor? 3x bölü 2 artı y eşittir eksi 3. 4x bölü 3 eksi y eşittir 20. Alt alta toplayacağım. Toplayalım. 3x bölü 2 ile 4x bölü 3'ü toplayalım. Bakın y'ler yok oldu. 17. Burayı 3 ile, burayı 2 ile genişletiyorum. 9, 8 daha 17x bölü 6 eşittir 17. Sadeleştirdim. X kaç çıktı? 6. Şimdi x yerine 6 yazacağım. Bakın ben buraya 6 yazarsam 6'yı 2'ye böldüm 3. Hatta yazalım. 6 bölü 2 artı y bölü 3 eşittir eksi 1. Bakın burası 3, eksi 4, eksi 12. Y de kaçmış? Eksi 12'ymiş. Devam. Bakın burada direkt toplarsanız x artı 1 bölü x artı 1 geliyor. Yani direkt x'ler yok olmuş oluyor. Bakın paydalar eşit ya burada. 1 artı x bölü x artı 1 artı 2y eşittir 11. Bakın şurası zaten 1 demek. 1'i karşıya attım 10. 2y 10 sa y kaç çıkmalıymış? 5. Y'yi bulduk. İster burada yerine yazın, isterseniz altında 1 bölü x artı 1 eşittir. Eksi 10'u karşıya attım. Eksi 1. İçler dışlar çarpımı yaptım. Buradan x eşittir eksi 2 gelecekmiş. Yani y5 x eksi 2 olmalıymış. Denklemin çözüm kümelerinin elemanlarından biri ne demek? X yerine getirip bunu yazacaksın. Y yerine getirip bunu yazacaksın. Bakın 3 çarpı a eksi 1, 4 çarpı a artı 1 eşittir 78. 3a 4a daha 7a artı 1.
7a eşittir 77, a eşittir kaçmış? 11'miş. Ya toplama çıkarmayı hızlı yapıyorum ama herhalde bunları yaparsınız. Bunları böyle tek tek çarpıyorsunuz. Şimdi bu sonsuz elemanlı boş küme ne demek ona bakalım. Şimdi burada küçük bir konu anlatımı yapalım bakın. A1x artı B1y artı C1 eşittir 0. Bu bir doğru denklemidir. A2x artı B2y artı C2 eşittir 0. Bu da bir doğru denklemidir. Eğer burada tüm katsayıların oranları birbirine eşitse, bakın önemli olan yer burası. Yani A1 bölü A2, B1 bölü B2, C1 bölü C2 ise çözüm kümesi tüm reel sayı yani sonsuz elemanlı olmuş oluyor. Eğer A1 bölü A2, B1 bölü B2 eşit değildir C1 bölü C2 ise buna çok takılmayın. Genelde burayı sorar. Çözüm kümesi boş küme. Eğer hiçbiri birbirine eşit değilse tek elemanlı. Yani A1 bölü A2 eşit değildir B1 bölü B2'ye, o da eşit değildir. C1 bölü C2 ise tek elemanlı bir küme. Yani aslında şu yukarıda yaptığımız sorularda bakın x'lerin katsayıları oranları hiçbiri birbirine eşit olmadığı için tek elemanlı geldi. Bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Bu arada bu iki doğru çakışık doğrudur. Bakın şu ifade üst üste iki tane doğru demektir. Bakın yani tüm ortak elemanların hepsi. Burada ise paralel doğrular anlamı çıkar. Yani hiç ortak elemanları yok. Bunlar da kesişen doğru. Neyse. Bizi ilgilendiren kısım neymiş? X'in katsayısını. Bakın bazen bunları yer değiştirir. 30'a düşmeyin. Yani x'in katsayısını x'in katsayısına bölüyoruz. Yani eksi 2'yi m eksi 2'ye ben niye yazamıyorum? Eksi 2'yi m eksi 2'ye böleceğim. 5'i 2'ye böleceğim. Eksi 3'ü de n eksi 2'ye böleceğim. Peki bakın buradan içler dışlar çarpımı yaparsam ne oluyor? Şöyle rengi de değiştireyim yine. 5m eksi 10. Bununla bunu çarptım. Eksi 4. Karşıya atıp 5'e böldüm. M dediğim şey ne oldu? 6 bölü 5. Peki bakın burada içler dışlar çarpımı yaptım. Ne olur? Eksi 6 5m eksi 10. Karşıya attım. N kaç çıktı? 14 bölü 5. Peki bize ne soruyor? Bu ikisini çarpın diyor. Yani 6 bölü 5 ile 4 bölü 5'i çarparsam ne olur? 24 bölü 25. 24 bölü 25 yapmalıymış gençler. Peki. Tamam. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesinin elemanlarını analitik düzlemde gösteriniz. Şimdi burası sıkıntılı. Her şeyden önce bir doğru denklemi nasıl, onu bir anlatalım. Şöyle aşağıda bir yerde bir analitik düzlem çiziyorum.
Bize dedi ki şöyle bir denklemi nasıl çizersiniz? Biz tabii bunu normalde 8'de görmüş olmamız lazımdı ama malum sebeplerden dolayı göremedik. Bakın x'e 0 veriyorum. 3y eşittir 6, y eşittir 2 olacak. Yani bu x ekseniydi, bu y ekseniydi. X'in 0, y'nin 2 olduğu noktayı buluyorum. Peki y'ye 0 veriyorum. 2x eşittir 6, x eşittir 3. Bakın x'in 3, y'nin 0 olduğu noktayı buluyorum. Ve bu iki noktayı gençler birleştiriyoruz. Bakın işte doğru denklemin bu olmuş oluyor. Peki bu doğru değil de yani eşitlik değil de eşitsizlik olursa ne olur? Bakın çok basit. Bunu anladıysanız atıyorum büyük eşittir 6 dedi. Burada rastgele ki en önemli nokta genelde 0'a 0'dır. 0'a 0'ı sağlıyor mu sağlamıyor mu diye bakıyoruz. Bakın x'e de y'ye de 0 verirsem 0 büyüktür 6 doğru bir şey midir? Hayır, yanlış. Bakın o zaman ben bunun 0'a 0'a olan yeri değil de çözüm kümesinde olan yerleri, yani burası sağlamıyorsa kesinlikle yukarıyı tarıyoruz diyeceğiz. Çünkü bir doğru bir düzlemi iki bölgeye ayırır. Ya bu taraftır ya yani aşağısıdır çözüm kümesi ya yukarısıdır. Bir de dikkat edeceğiniz şey, eğer şurası eşitlik değilse, yani şu eşit değilse bu sefer de şey parça, yani çizgi çizgi çekiyorsunuz şöyle. Yani atıyorum bir tane de şöyle yapalım mesela 2x eksi 3y eşittir küçüktür 6 olsun. Bunu nasıl çizeriz? Önce eşitmiş gibi kabul ediyoruz. Bakın 2x eksi 3y eşittir 6. İşte x'e 0 verdim. Y'si 0 verince ne oluyor? Gördüğünüz gibi eksi 2. Y'ye 0 verdim. Y'ye 0 verince x ne oluyor? 3. Yani şurada bir eksi 2 noktası varmış. X'in 0, y'nin eksi 2 noktası. Bakın şuraya dikkat edin. Hatta şu rengi değiştire değiştire. Bakın böyle çizgi çizgi olacakmış. Peki yine üstünü mü tarayacağım, altını mı tarayacağım? Hemen 0'a 0'ı verdim. 0 küçüktür 6 doğru mu? Evet. O zaman 0'a 0'ın olduğu bölgeyi tarıyorum. Umarım bu anlatım işinize yaramıştır. Şimdi soruyu çözmeye gidelim. Peki diyor ki analitik düzlemde çözüm kümesinin elemanları analitik düzlemde gösteriniz. Bakın önce nasıl kabul edeceğim? Y eşittir. Hatta şunu da küçülteyim biraz. Neyse küçülmedi. Y eşittir. X eksi 5'i çizmem gerekiyor. Nasıl çizmeliyim? Şöyle bu normal koordinat düzlemini çizdim. X'e 0 verdim. Y'si kaç çıktı? Eksi 5. Hemen 0'a eksi 5 noktasını buluyorum. Y'ye 0 verdim.
X eksi 5. X'in kaç olduğunu görüyorum. 5 olduğunu görüyorum. Tamam. 5'e 0. Şimdi eşitlik var mı? Yok. Diyorum ki bu çizgi çizgi olacak. Bakın. Bütün mevzu bu. Çizgi çizgi olacak. Peki bunun üstünü mü taramalıyım, altını mı taramalıyım? Hemen buraya 0, 0 veriyorum. Bakın buraya da 0, buraya da 0 veriyorum. 0 küçüktür eksi 5 doğru bir şey mi? Değil. 0 eksi 5'ten büyüktür. O yüzden 0'a 0'ın olduğu değil de diğer tarafı tarıyorum. Peki farz edelim anlaşılmadı. Bakın yine aynı şey. Burayı eşitmiş gibi kabul ediyorum. X'e 0 veriyorum. Y'se 6, Y'ye 0 veriyorum. X'e 6. Bakın bir şurada 6'ya 0 varmış. Bir de burada 0'a 6 varmış. Bakın eşitlik olduğu için bunu düz doğru şekilde çiziyorum. Peki yine 0'a 0 verdim. 0 büyük eşittir 6 doğru bir şey mi? Hayır. O zaman üstünü tarıyorum. Peki benden istediği bölge neresi olmuş oluyor? Böylelikle bakın şuradaki. Şuradaki her nokta hem bu denklemi hem de bu denklemi, yani x'leri ve y'ler sağlamak zorunda. Bütün mevzu bu. Peki toplamları en çok 6. Yani bu ne demek? X artı y küçük eşittir 6. Farkları en az eksi 2 olan sistem ya da eşitsizlik sistemini çiziniz diyor. Çizelim hemen. Bakın yine ben bunu nasıl kabul edeyim? X artı y eşittir 6 gibi kabul ediyorum. X'e 0 verdim, y'ye 6 buldum. Yani 0, y eşittir 6. Y'ye 0 verdim, x'e 6 buldum. Bakın burası da 6, burası da 6. Eşitlik var mı? Var. Çünkü en çok 6 olması ne demek? 6 olabiliyor, daha küçük de olabiliyor demek. Bakın şimdi diğerini de maviyle çözelim. Nasıl kabul edeceğim? X eksi y eşittir eksi 2. X'e 0 verdim, y'si 2. Y'ye 0 verdim, x'e eksi 2. Peki eşitlik var mı? Var. Çünkü en az eksi 2 dediği için şöyle. Peki şimdi gelelim şunlara. Altını mı tarayacağız, üstünü mü tarayacağız? Şunun için konuşalım. 0, 0 verdik. 0 6'dan küçük müdür? Evet. Demek ki bu yeşille olan kısmın altını. 0'a 0 verdim. 0 büyüktür eksi 2 doğru mu? Evet. O zaman bunu da bakın şu mavinin de altını tarıyorum. Şurayı şöyle biraz az tarayalım. Yani benden istediği bölge en nihayetinde burasıdır. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini analitik düzlemde gösteriniz. Yine az önce yaptıklarımızın aynısını yapacağız. Önce kabul eşitmiş gibi kabul edeceğiz. X'e 0 verdim, Y'si 10. Y'ye 0 verdim, X'i eksi 2. Analitik düzlemi çiziyorum. Çünkü bir noktayı belirlemek için benim iki nokta yeterli bakın. 0, 10 şurada bir yerde. 0, 10. Eksi 2, 0 şurada bir yerde. Eşitlik var mı? Hayır.
Tabii 0, 0 vereceğim. Bu taraf taranmayacak ama onu en son yapıyorum. Ha, ilk şey de gerek yokmuş. Şimdi x'in eksi 2'den küçük olduğu. Bakın burada şöyle bir şeyler daha söyleyelim o zaman. Madem böyle bir şey geldi. Bakın analitik düzlemde birkaç tane analitik düzlem çizeyim şöyle. Bakın şu burası 5 ise x eşittir 5 doğrusudur. 6 ise x eşittir 6 doğrusudur. Bakın burası 4 ise bu y eşittir 4. Bakın x'e ne verirseniz verin 4. Ya da y'ye şöyle y'ye ne verirseniz verin x daima ne çıkıyor? 5 çıkıyor. Bir de hadi ekstradan özel birkaç tane doğru daha var. Hadi onu da söyleyelim. Mesela y eşittir x doğrusu. Mesela y eşittir x doğrusu. Bütün x ve y'ler birbirine eşit olduğu doğru. Şu ise y eşittir eksi x doğrusu. Y eşittir eksi x doğrusu. Bunun adı birinci açıortay. Açıortay doğrusu. Bunu 11'de göreceksiniz. Şimdilik ilk aralıkta değiştireceklermiş. Bunu da ikinci açıortay doğrusu. Yani nacizane benim fikrim bir üslü köklüyü kaldırırlar gibi geliyor bana. Çünkü hem 8'de görüyorsunuz hem burada. Neyse şimdi mevzumuz bu değil. X eşittir eksi 2'yi bakın eşitlik olduğu için onu düz bir şekilde yazıyorum. Çizgi çizgi yapmıyorum. Ama istediğimiz şey ne? Eksi 2'den küçük olan yerleri istiyoruz. Bakın burayı istiyoruz. Peki orijin burasıydı. Bakın bu denklem sağlıyor mu? 0, 0 verdik. 0 büyüktür 10 doğru bir şey mi? Hayır. Demek ki o zaman 0'a 0'ın olduğu taraf değil de bunun büyük olduğu, yani 0'a 0'ın olmadığı taraf benden istediği yer yine neresi oluyor? Şurası oluyor. Evet, son sorumuz. Biz mutlak değerde bunun için ne konuşmuştuk? Eksi 3 küçüktür x artı y, o da küçüktür 3. Zaten bunu hatırlatmış. Peki ben bunu nasıl çizeceğim? Bir bu şekilde çizeceğim. Diyeceğim ki x artı y küçüktür 3'ü çizeyim. Bir de eksi 3 küçüktür x artı y'yi çizeyim. Hemen çizelim. Basit zaten. İşte eşit kabul ettim. X'e 0 verdim. Y'si 3. Y'ye 0 verdim. X'e 3. Yani 3'e 3 noktasından geçiyor. 0'a 3 ve 3'e 0'dan. Eşitlik olmadığı için çizgi çizgi çekiyorum. Şimdi gelelim diğerine. Şunu da çizelim, sonra bölgeleri belirleyelim. X'e 0 verdim. Y'si eksi 3. Y'ye 0 verdim. X'e eksi 3. Yani şöyle daha güzelini yazmak istersek şöyle şunu yapalım. Daha güzeli derken 0'a eksi 3. Peki yine çizgi çizgi.
Bakın şimdi. Ben burada buraya 0, buraya 0 verirsem 0 küçüktür 3 doğru bir şey mi? Evet. Demek ki ben bunun neresini taramalıymışım? Altına. Bunun için konuşuyoruz. Peki buraya 0, buraya 0 verelim. Eksi 3 küçüktür 0 doğru bir şey mi? Evet. Bunu da üstünü tarıyoruz. Bakın bu bir iki paralel doğru arasında kalan bölge oluşturuyor imiş. Evet, bugünlükte bu video burada bitmiş oluyor. Bakalım bir şey eksik bir şey kaldı mı? Hayır. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.